Merhabalar sosyal depomcular. Bu dersimizde bursluluk sınavında 7. üniteden çıkmış soruları birlikte çözümleyeceğiz. Soru 1. Buna göre aşağıdakilerden hangisi küresel sorun oluşturur? Dünya genelini etkileyen kuraklık, iklim değişiklikleri, bulaşıcı hastalıklar, savaşlar gibi olaylar küresel sorun olarak adlandırılır. Yani bütün dünyayı ilgilendirir demek istemiş. Bakalım, nüfus artış hızının azalması, böyle bir küresel sorun yoktur. Nüfus artışı ülkelere göre değişmektedir. Doğal koruma alanlarının artması, bu küresel sorun değil, tam tersine güzel bir şeydir. Doğal koruma alanlarının artmış olması insanlığın faydasınadır. Tarımsal üretimde makineleşmenin artması, yine bu da küresel bir sorun değildir. Makineleşme artmasıyla birlikte daha çok üretim yapılabilir. Tatlı su kaynaklarının azalması, evet, bir küresel sorundur. Çünkü tatlı su kaynakları azalırsa bu insanlığın sonu anlamına gelir. Çünkü su kaynakları insanların yaşamının temel kaynağıdır. O yüzden de bu bir küresel sorundur. O yüzden de doğru şıkkımız D şıkkı olacaktır. Soru 2. İslam dünyasının hak ve çıkarlarını korumak, üye ülkeler arasında işbirliği ve dayanışmayı güçlendirmek amacıyla kurulan, ülkemizin de dahil olduğu uluslararası kuruluş aşağıdakilerden hangisidir? Bakın burada İslam dünyasını demiş, ona göre bakacağız. Türk Konseyi, hayır, bu Türk devletleri arasında. Bize yukarıda İslam dünyasını demiş. Avrupa Konseyi zaten İslamiyet üzerine kurulu bir teşkilat değil. Avrupalı ülkelerin kurmuş olduğu bir teşkilattır. O yüzden bunu da eledik. Birleşmiş Milletler yine aynı şekilde dünyadaki bütün ülkelerin katılımıyla olmuştur. Bu da değildir. İslam İşbirliği Teşkilatı, evet, bakın adı da üzerinde İslam İşbirliği Teşkilatı diye, yani doğru şıkkımız C şıkkı olacaktır. Soru 3. Bu bilgiye göre Türkiye'nin uluslararası ilişkilerde Atatürk'ün aşağıdaki sözlerinden hangisi doğrultusunda hareket ettiği söylenebilir? Barış ve güvenliği sağlamak, ülkeler arası dostane ilişkiler kurmak, ekonomik ve sosyal işbirliği oluşturmak amacıyla 1945'te Birleşmiş Milletler Teşkilatı kurulmuştur. Türkiye'de bu teşkilatın kurucu üyeleri arasında yer almıştır. Tek tek bakalım. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Burada millete dair bir bilgi yok. Milletin seçimine yönelik bir bildirim yok. Burada dünyadaki o dostane ilişkilerin, yani barıştan bahsetmiş. O yüzden bu yoktur. Zafer, zafer benimdir diyebilenlerindir. Burada yine savaştan kazanan zaferden de bahsetmemiş. Özgürlük ve bağımsızlık benim karakterimdir. Burada bağımsızlığı tehlikeye atan bir durumdan yine bahsetmediği için bunu da alamayacağız. Yurtta sulh, cihanda sulh. Yani yurtta barış, cihanda barış. Buradaki amaç da bu zaten, barış ortamını sağlamak. Uluslararası bir teşkilata üye olarak bu barış ortamına katkı sağlamaya çalışmışlardır. O yüzden burada barışsal bir durum olduğu için doğru şıkkımız C şıkkı olacaktır. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videomuzda bursluluk sınavında 7. üniteden çıkmış soruları birlikte çözümledik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.